İnşallah daha böyle bir olaylar olmaz ya.
İnşallah olmaz. Evet, öncelikle tabii bir şiddet olayı yaşadık. Ondan dolayı derin üzüntü içerisindeyiz. E, vaka hiç istemediğimiz bir şekilde cereyan ediyor. Ve e, bugün öğrendiğimiz şekilde de dün gece tekrar acilen ameliyata alınmış. E, kritik süreci devam ediyor maalesef mesai arkadaşımızın, güvenlik görevlimizin. İnşallah e, bu süreçleri atlatıp sağlığına kavuşacak, yine aramıza karışacak diye umut ediyoruz. Şu an için e, ameliyattan çıktığından dolayı e, kritik süreci devam ediyor. E, yoğun bakım süreçleri e, devam ediyor. Bu yirmi dört saatlik süreçten sonra inşallah daha net bir şey söylenebilme imkanı olacaktır. Şiddetin her türlüsüne hayır diyoruz. Her ne türü olursa olsun, her kime, nerede, nasıl, hangi koşulda oluyorsa olsun hepsine karşıyız. Ve şiddeti hiç kimsenin hak etmediğini, fiziksel veya sözlü şiddetin hak edilmediğini düşünüyoruz. Ve o şekilde de e, bizden hizmet alan vatandaşlarımızdan o tür duyarlılığı bekliyoruz. Biz vatandaşımızın hizmetinde e, mücadele veren insanlarız, meslek e, grubuyuz, meslek örgütüyüz. Ve e, vatandaşımızın bize güvenmesini, bizlerin de onların hizmetinde azami gayret içerisinde olacağımızı ve olduğumuzu bilmelerini istiyoruz.
Tekrar ediyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Olayım. Sizler bizim başı başkadır. Değerimizi biz o anlamda biliyoruz.